Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları sayfa yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekizi işleyeceğiz. Maddenin ölçülebilir özellikleri, metni soruları ve cevapları. Soru: Pazardan veya marketten satın aldığımız yiyecek ve içeceklerin miktarını nasıl belirleyebiliriz? Cevap: Pazardan veya marketten satın aldığımız yiyecek ve içeceklerin miktarını kilogram ile belirleyebiliriz. beş. Ölçümlerden elde ettiğimiz değerleri aşağıdaki tabloda uygun yerlere yazalım. Cevap: Getirmiş olduğunuz maddelerin ağırlıklarını ölçerek boş yerlere ağırlıklarını yazınız. bir. Katıların kütlesini ölçmenin başka bir yolu var mıdır? Açıklayalım. Cevap: Katıların kütlesini eşit kollu terazi veya elektronik terazi ile ölçülür. iki. Farklı katı cisimlerin kütlesini de benzer şekilde ölçebilir miyiz? Açıklayalım. Cevap: Farklı katı cisimlerin kütlesini de aynı şekilde eşit kollu terazi veya elektronik terazi ile ölçülür. Soru: Günlük hayatımızda hangi maddeleri kilogram, hangi maddeleri gram ile ölçerek alırız? Aşağıdaki tabloda örnekler verelim. Cevap: Kilogram ile ölçerek aldığımız maddeler: salatalık, turşu, köftelik, kıyma, çekirdek. Gram ile ölçerek aldığımız maddeler: kimyon, vanilya, demir, bakır, altın. dört. Suyun kütlesini ölçmek için yaptığımız işlemleri bir miktar meyve suyu ve çay için tekrarlayalım. Cevap: Getirmiş olduğunuz miktarlara göre ölçümleri gerçekleştiriniz. bir. Su dolu beherin kütlesi ile boş beherin kütlesi arasındaki fark neyi göstermektedir? Cevap: Su dolu beherin kütlesi ile boş beherin kütlesi arasındaki fark kütlesini göstermektedir. Soru: Günlük yaşamınızda dereceli silindiri nerelerde kullanıyorsunuz? Tartışalım. Cevap: Maddeleri ölçmek, tanımlamak, anlamlandırmak amacı ile bazı araçlar kullanılarak ölçüm yapılması gerekir. Bu araçlar günlük hayatımızda da kullanılmaktadır. Sıvıların hacmini ve kitlesini hesaplamak için dereceli silindir kullanılır. Dereceli silindir günlük hayatımızın içerisinde mutfaklarda ölçülü yemek yapmak için sıklıkla kullanılan bir araçtır. Hacim kısaca bir maddenin boşlukta kapladığı alana denilmektedir. Sıvıların, sıvıların hacmini ölçmek için dereceli silindir kullanılmaktadır. Günlük yaşamımızın içinde kullandığımız silindir, dereceli silindir en çok laboratuvarlarda, deneylerde kullanılmaktadır. Ayrıca süt satıcıları da pratik olsun diye dereceli silindir kullanmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Aşağıdaki yorum kısmından bize merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.